Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok muazzam bir videoyla daha beraberiz. Bugün ideoloji tier list yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Ee, uzun boylu adamın seçimi bir kere daha kazanmasının ardından benim de ideolojimi bilmenizi isterim. O yüzden bugün bir test yapacağız. Ee, şimdi niye bu testi açtım derseniz, İnşallah çok fazla reklam. Bu ne amına koyayım ya, neyse. Burada bok işareti falan koymuşlar, tamamen bu yüzden. Bir de çok fazla beğeni almış, o yüzden bunu seçtim. Bir de yeni diyor. Ama iki bin yirmi bir yeni değil yani. Ne, ne yapacaksın işte, zaman geçiyor falan. Ee, farklı şeyler de vardı, farklı testler de vardı fakat açıkçası ben bunu e, tasvip etmeyi tercih eyledim. Aynen. E, ya öyle yani şimdi başlıyoruz testimize. Şimdi şöyle bakınca zaten e, destekledim ve desteklemedim pek çok ideoloji var. Tabii siz de istediğiniz ideolojiyi destekleyebilirsiniz. Ee, bu video benim fikirlerimden oluşacak. İnşallah. Şimdi başlıyoruz. Ben en aşağıdan başlayacağım. Niye bilmiyorum, öyle istedim. Çünkü burada Arapça şeyler var, biraz beni de korkutuyor. Patlayabilir yani. Ee, aynen şöyle daha iyi. Daha net gözüküyor. Neyse, sostan başlayalım hadi, sıkırmayayım. Şimdi Neo Sefevilik diyor. Şimdi e, Neo falan hiç umurumda bile değil benim. Arapça şeyler yazıyor. Biraz e, korktum. Bu arada ben bilgim yoku e, pardon kararsız oç yapacağım. Yani orospu çocuğu anlamında oç yapacağım. Çünkü burada büyük bir nefretle karşı olduğum ideolojiler var. O yüzden onlara karşın e, oç sekmesini oluşturmak istiyorum ve benim bilgim olmayan bir ideoloji olamaz. Şimdi <laughs> Neo Sefevilik hakkında e, çok şey bir ideoloji, iyi bir ideoloji açıkçası. Veya e, benim yakından tanıdığım falan oç amına koyayım, Arapça şeyler yazıyor. Şimdi şeriatçılık. Şimdi şeriatçılık tartışılabilir bir konu. E, Neo Sefevilik hakkında evet bir bilgim yok. E, bilmiyorum ne oldu ama Arapça şeyler yazdığı için oça koydum. Ben böyle bir adamım, ne yapalım, böyle şey olmuşum. Şimdi şeriatçılık e, bizim bildiğimiz kadarıyla işte Kur'an kanunları olarak geçiyor. Şimdi tabii e, benim açımdan şeriatçılık çok gereksiz bir ideoloji. E, yani hani şu anda çok yozlaştı şeriatçılık. Önceden iyi falan bilmiyorum, olabilir. Belki Hazreti Muhammed döneminde bilmiyorum, o zaman belki bir hani biraz olabilir. Yani ben şu an beş yüz altmış sekiz yılında bu testi yapsaydım belki nötre falan koyabilirdim. Ama nefret şu anlık. Şimdi muhafazakarlık. Şimdi muhafazakarlık deyince insanların aklına direkt e, işte malum parti, malum insan, e, bilmem ne. Hani böyle dindarlık falan. Yok, muhafazakarlık mesela bir kültürü devam ettirmek gibisinden. Hani e, mesela atıyorum, e, nasıl anlatsam ki bunu amına koyayım mesela. Hani siz el öpüyorsunuz ya mesela, bu muhafazakarlıktır mesela. Siz bin yıl önce de el öpüyorsanız, bin yıl önce oluşmuş bir kültürü şimdi ne yapıyorsanız muhafazakarsınızdır. O yüzden muhafazakarlık aslında kültürlerin devam açısından iyi bir şey.
E, milliyetçilik e, zaten güzel bir şey. Atatürk'ün de malum desteklediği şey. E, bu ne amına koyayım? Mukaddesatçılık. Hiçbir bilgim yok. Arapça Türk bayrağı yapmışlar. Oç. Ya ne mukaddesat bilmiyorum yani. Araştırıp da gelmeyeceğim. Şimdi hiç gece uğraşamam. İsminden yola çıkayım. Arapça bir şeyler yazıyor. Kesin kötü bir şeydir. Çok önyargılıyım değil mi? Türk İslamcılık. E şimdi Türk İslamcılık ben ilk defa duydum. Ama ne oldu hakkında ufak bir fikrim var. Ee, Osmanlıcılık gibi bir şey yüksek ihtimalle ama Osmancılık da var burada. Hani o sadece Osmancılık değil de her türlü Türk İslam hani. Ama Türk İslam açıkçası Türklükle İslam bence çok ikisi çakışan ideolojiler, e, şeyler. O yüzden menfiye koyacağım. Nefret değil de menfi olsun. Şimdi Alperencilik muhabbeti e, beylik gibi düşünün. Bu Selçuklu döneminde hani beyler var ya böyle kontluk, düklük gibi mesela. O bey, hani Abuzer Bey, El Cafir Bey, Ey- Eyyubi Sultan falan. Onun gibi. E, ama yani beylik şeyi de gerçekten e, çok e, dağıtan bir şey yani devlete. O yüzden ben bunu e, menfiye koyacağım. Türk emperyalizmi. Türk emperyalizmi büyük ihtimalle bin dokuz yüz on dokuzuncu on sekizinci yüzyıl Osmanlısı gibisinden. Ee, yok Osmanlı'nın her türlüsüne karşıyım zaten. Türk emperyalizmi de Osmanlı döneminde yapılmış bir şey. Olay. O yüzden ben bunu nefrete koyacağım. Ülkücülük. Ee, şimdi ülkücülük aşırıya kaçarsa M H P'ye dönüşüyor. O da hoş değil. Ee, ama dozunda ülkücülük, Atatürk de ülkücüydü, İsmet İnönü de ülkücüydü. Diğer işte mesela Kenan Evren de hepsi tüm Atatürkçüler ülkücüydü aslında. Ama dozunda, o yüzden nötr diyeceğim ben. Hani çok öyle müspet ya da sevdiğim bir şey değil açıkçası. Turancılık, Turancılık zaten konuşmaya gerek yok. Gayet iyi. Müspet yani. Şimdi atasızcılık bilmiyorum. Gerçi bilmedim, çok fazla <laughs> ideoloji varmış burada. Keşke onu oç yapmasaydım. Ee, atasızcılığın ne olduğunu bilmiyorum. Ama kötü bir şey gibi geldi. Ben bunu oça koyacağım. Ama bilmediğim için nefrete koyacağım. T E D S. T E D S'in ne olduğunu biliyorum. Nihal Atsız kısaca. Hani aşırı böyle ırkçı, milliyetçi, agresif Türkçülük gibi. Ee, yok pek benim şey olduğum değil yani. Bir Nihal Atsızcı işte. Nihal Atsız nasıl diyor? Bir şeyler diyor yani işte. Gazoz da bitti. İnsanüstü Türk. Ananla mı?
Yani gerçekten bu söylediğim zaman hiçbir bilgim olmadığını anlamışsınızdır. O yüzden nötre koyacağım çünkü bilmiyorum ne olduğunu. E, İttihatçılık. Şimdi İttihatçılık aslında e, progress, yani ilerlemeci de, yani reforma dayanıyor en kökünde. O yüzden İttihatçılık da müspet, yani benim sevdiğim, hatta mensubum bile diyebilirim, evet. İlk mensubum olan ideolojiyi bulduk. Şimdi mensumun bir tane oluyorsa bunu müspete koyarım ben. Bir tane oluyor mu? Hadi bir tane olsun mensubum, o yüzden bunu müspete koyacağım. Ama mensumun birkaç tane olabiliyorsa mens it mensubuma koyarım. Çünkü e, başta Türkçülük, hani reform, böyle ilerlemecilik, yani bilgiye dayanan bir şey. İdeoloji. O yüzden güzel bir ideoloji aslında. Aa, bunu müspete koyacağım. Çünkü bir tane olacak mezun. Osmanlıcılık mesela konuşmaya gerek yok. Yani Osmanlıcılık yani iyi dönemi de oldu, kötü dönemi de oldu ama mesela bin altı yüzler Osmanlısı mesela berbat, bin yedi yüzler falan böyle iyice geri kalmış. Geri kalmış. Hele hele bu bayrağı kullandığı zamansa ben bunu direkt nefrete koyarım. Bok gibi bir ideoloji kendisi. Ee, şimdi klasik liberalizm, liberalizmin her tonu var, bir sürü tonu var. Buralardan görüyoruz. Ee, klasik liberalizm en güzeli. Hoş yani. Ee, zaten biliyorsunuz liberalizmin ne olduğunu. Özgür market, işte hani kapitalizmin alt kolu gibi. Kapitalizmle beraber hareket eden bir ideoloji. Ümmetçilik. Çok konuşmaya gerek yok bunun hakkında. Ee, milli görüş. Şimdi burada <laughs> kollarını kıpırdatamayan elemanın logosu var. Ee, eğer oysa ben bunu oça koyarım. Ee, değilse nötr falan olabilir belki. Buralarda gezinebilir. Milli görüş ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben kollarını kıpırdatamayan adamın olduğunu düşünerek oça koyuyorum. Bu ne amına koyayım? I B D A C. Osmanlı bayrağı var. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum bunu. Ama Osmanlı bayrağıyla yan yana koyacağım. Çünkü benziyor. Erdoğancılık. Şimdi modernist İslamcılık ee, ne olduğunu bunu da bilmiyorum açıkçası. Abi böyle dört şey lan bayrak gibi olmuş. Baksanıza böyle üç tane burada şey falan, neyse boş ver. Ya modernist İslamcılık da açık İslam'ın yani İslam iyi bir şey tabii. Okey de hani İslamcılık olunca biraz agresif geliyor kulağıma benim. Ama hadi bunu nefretle menfiye koyabiliriz belki. Sol İslamcılık. Oğlum nasıl bir ideoloji bu amına koyayım? Pardon. Oğlum, oğlum komünistler ateist değil mi amına koyayım? Sol İslamcılık ne? Ne olduğunu bilmiyorum, nötre koyacağım. Ama menfi İslamcılık var içinde. Çevrecilik. Çevrecilik iyi bir şey tabii, müspete koyarım ben bunu.
E, L G B T ile feminizm. Şimdi bu ikisini ben aynı değerlendirmek istiyorum. Çünkü genelde hani önceden böyle olmayabilir. İlk çıktığı zaman da olmayabilir. Ama ben bu L G B T mesela buraya koyarsam bunu da buraya koyarım. E, burada bilgim yok sekmesi varmış. Onu biraz <laughs> dolduralım biz. Başka var mı bilgim olmayan bir şey? Yok, bir tek bu var. Aynen, bu da var. Tamam, okey. E, şimdi nereye gitti lan L G B T? Ha, buraya gitmiş. Ben bu ikisini yan yana değerlendirmek istiyorum. Yani çünkü feministler L G B T, L G B T'ler de feminist genel olarak. Ben bunu gördüm yani. O yüzden ben bunların ikisini de şu anki durumuna bakacak olursak, bak şeriatı da ben şu anki durumuna göre değerlendirdim. Bunu da şu anki durumuna göre değerlendireceğim. Oça koyacağım. Bu ikisi de yan yana olunca bir garip oldu ama. Ee, liber, libertaryenizm. Şimdi libertaryenizm klasik liberalizmin biraz daha şey hali, koyulaşmış hali liberalizm konusunda. E, hani öyle işte devlet, ırk falan bunların bir önemli olmadığını düşünen, yok devlet var. Mesela ırkların, dinlerin bir önemli olmadığını düşünen, hani sadece libertaryenizm, herkes kendi kendini geçindirsin, satsın kafasında bir şey. Tamamen özgür market kafasına dayanan. Hani bu gene devlet de yardım yapsın. Hani Amerika gibi düşünün şu klasik liberalizm. Yani Amerika gibi düşünün. Ee, bu direkt herkes kendi şeyini yapsın yani. Direkt serbest market, herkes istediğini yapsın. Alan alsın, almayan almasın tarzında. Ee, şimdi ben buna nötr diyeceğim. Müspete koyamam çünkü çok daha koyu hali yani liberalizm. Sosyal liberalizm süper bir şey. Mensuma koymam. Ama bak dediğim gibi mensubun birden fazla oluyorsa e, şöyle yaparım ben bu sıralamayı direkt. Onu söyleyeyim. Hani şu ve şunu direkt müsbetime koymaya hazırım yani. Ama işte bir, ay pardon, mensubuma aynen koymaya hazırım ama işte bir tane koyacağız. O yüzden o bir taneye daha gelmedik. Muhafazakar liberalizmde Gelecek Partisi'nin <laughs> logosu var. E, açıkçası ben anlamadım. Şimdi burada Gelecek Partisi'nden mi bahsediliyor? E, hiçbir fikrim yok. E, büyük ihtimalle işte dediğim gibi muhafazakarlık korumaksa hani liberal kültürü korumak anlamında bir derece yüksek ihtimalle. Hani sürekli devam edecek bir liberalizm. E, nötr olabilir. Ama çok da desteklemem yani. Liberal demokrasi. E, liberal demokrasi güzel bir şey. Bayağı iyi bir şey liberal demokrasi. Kapitalizm. Kapitalizm deyince tabii direkt Amerika bayrağı koymuşlar ki haklılar da. Ee, Amerika'dan kapitalizm ve liberalizmin başkenti yani. Kapitalizm bayağı iyi bir şey aslında. Yani çoğu insan işte kapitalizmin oyunu falan ona cahil amına koyayım.
Kapitalizm aslında bir nebze iyi bir şey. Ee, niye? Çünkü para kazandırıyor bir kere. Yani herkes kendi parasını kazanıyor ve hani sürekli bir serbest piyasanın olmasını sağlıyor. Sürekli bir yarış, rekabet olmasını sağlıyor. O yüzden iyi bir şey kapitalizm. Ee, minarşizm. Bilmiyorum. Anarko-kapitalizm. Anarko-kapitalizm çok korkunç bir şey. Anarko-kapitalizm e, devlet, ırk, din olma. Devlet direkt devlet olmasın. Hükümet olmasın. Hani çok aşırı bir kapitalizm yani. Çok uç noktalarda bir kapitalizm. Hani berbat bir şey yani. Anlatmaya şey bile yok yani. Anarşizm de aynı şekilde devlet olmasın, herkes istediği gibi yaşasın. Bu hem herkes istediği gibi yaşasın hem kapitalizm olsun muhabbeti, bu bayağı garip bir şey. Nefret. Bu da nefret. Enternasyonalizm. Benim mensubum olduk ideolojiye geldik. Şimdi enternasyonalizm şu. Ee, biraz açıklamam lazım çünkü mensubum olan ideoloji. Man. E, enternasyonalizm kısaca tüm dünya birleşsin. Tüm ırklar dine birleşsin. Çok güçlü olalım muhabbeti. Herkes rahat yaşasın muhabbeti. Bu harika bir şey. Yani gerçekten süper bir şey. Benim işte bu yok işte Kemalizm'den de Kemalist Türkçülükten de daha fazla desteklediğim bir ideoloji bu. Hani ırkların, dinlerin hiçbir önemi yok. Direkt insan ırkı. Tüm herkes birleşsin, işte uzaya çıkalım, yayılalım her yere. Çok güçlü olalım, insanlar rahat yaşasın muhabbeti. Ee, çok ama ütopik yani. Gerçekten çok ütopik. Şu an asla olamayacak bir şey ama ileride belki olabilir. Benim mensubum olan ideoloji bu. Çünkü harika bir ideoloji yani. Tamamen barıştan yana. Sağ sol falan değil. Düz herkes birleşsin. Çok mutlu olalım muhabbeti. Ee, ki güzel bir şey. Troçkizm. Troçkizm ve komünizmle aynı değerlendireceğim. Komünizm biraz yozlaşmış hala ama olsun. Ya ben açıkçası menfi ya pek sevmiyorum sos komünizmi. Sosyalizm güzel bir şey. Ee, ama yok, komünizm, troçkizm yok. Yani. Sosyalizm iyi bir şey ama. Sosyal demokrasi de yine aynı şekilde iyi bir şey. Zaten sosyal, bu ikisini de aynı değerlendireceğim ben. Bu ikisi de aynı şey benim için. Ama sosyal demokrasi daha iyi bir şey tabii sosyalizmden. Yani şimdi sosyalizmi açıklama gerek yok herhalde. Hani halktan yana işte. Halk mutlu olsun. Halktan yana bir ideoloji. Ecevitçilik ne amına koyayım ya. Ulusalcılık. Ee, ulusalcılık Atatürk portresi var ama bunun da tam ne olduğunu bilmiyorum. Ama isminden yola çıkarak bir yorum yapacağım yine de ben. Bilmesem de evet. Ee, şimdi ulusalcılık diyecek zaman devleti koruyan bir şey. Ama bilgim yoka koyacağım çünkü bilmiyorum. E, bunları direkt zaten en başına yapıştır amına koyayım ikisini. Kemalizm biliyorsunuz zaten. Atatürkçülük gibi bir şey. Yani Atatürkçülük. Ee, işte altı ok altı ilkeyi sembolize ediyor.
Altı oku da bu arada e, sayabilir miyim hiç bilmiyorum. Arada kendime olarak Kemalist falan diyorum ama bir deneyeyim saymayı. E, devletçilik, laikçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık, e, inkılap, inkılapçılık bir tane kaldı. Reformculuk muydu? Neydi o amına koyayım? Bilmiyorum. Sonuncuyu unuttum. Beşinci saydım, sonuncuyu unuttum. Neyse olsun. Gene de iyi bir oran. Süper bir oran. Ee, hiç sayamayan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan iyidir herhalde. Şimdi sağ Kemalizm. Ee, sağ Kemalizm'de daha koyu Kemalizm. İşte bu darbe muhabbetlerindeki Kemalizm. Onun nötr. Mesela, bu, e, mesela Kenan Evren'in Kemalizmi gibi düşünün onu da. E, laiklik harika bir şey. Hatta iki tane birden fazla yapabiliyoruz mu müsbetimi? Ay mensubum pardon. Yani mensubumu iki tane yaparım, laiklik koyacağım bir de ben. Çünkü yani din ve devlet işlerinin ayrı olması süper bir şey. İki tane olsun hadi mensubum. Ee, sekülerizm. Sekülerizmi şu an unuttum. Ama iyi bir şeydi diye hatırlıyorum. O yüzden müsbete koyacağım. Çünkü laiklik falan şey işte bu. E, Atatürkçülük laiklikle de hareket eden bir ideoloji diye hatırlıyorum. Ee, büyük ihtimalle din şey olabilir. Hani devletin dini yok muhabbeti olabilir. Evet öyle bir şeydi galiba. Evet iyi bir şey bu. Ee, seküler hümanizm bilmiyorum ne olduğunu. Batıcılık. Şimdi batıcılık ne konuda? İşte e, biraz yerleneyim de. Şimdi batıcılık eğer e, işte batıdan hani batı genel olarak zekidir. Yani batı zekidir. Bu eşit batı eşittir zeki yani. E, ondan hani teknolojiler falan almak muhabbeti ise evet batıcılık iyi bir şey. E, ama yok işte batıda birbirlerini sikiyormuş erkekler deyip bunun hani bak amına koyayım işte. Hani batıda işte e, birbirini sikiyorlarmış deyip onu böyle e, şey falan yapmak. Hani işte erkekler birbirini sikiyormuş deyip biz de sikişelim demek. O batıcılıksa oç. Ama büyük ihtimalle o batıcılık değildir. Avrupa Birliği şeyi de var. O yüzden bunu müspete koydum. Transhümanizm. Niye böyle yaptım? Ee, şimdi transhümanizm şey. E, e, mesela bir, bir kişi var diyelim mesela altmış yaşında diyelim. Ve bu kişi ölecek ama mesela çok harika bir profesör, bilim insanı, süper bir doçent, doçent orgeneral bir şey, süper harika bir adam. Mesela ölecek. Mesela bu adamın e, ölmemesi için mesela ona elektronik kalp, böbrek, dalak, karaciğer falan takıyorlar. Bu adam iki yüz yaşına kadar gidiyor mesela. Bu transhümanizm. Hani insanları geliştirmeye yarıyor hani. İnsanın parçalarını geliştirmeye. Mesela benim kolum koptu buradan atıyorum. Mesela bunun yerine yeni metal parça kol mesela takmak. Bu transhümanizm. Ee, harika bir ideoloji bile, harika bir şey yani. İdeoloji bile değil.
Süper bir şey yani. E, teknokrasi kısaca Einstein'ın e, mensubu olduğu şey. Öyle diyeyim ben size, anlayın direkt işte bilim, işte bilimden sadece bilim yani. Bilim dışında hiçbir şeyin önemi yok. Olay o. E, progresizm, ilerlemecilik. Bunlar zaten iyi güzel. E, pragmatizm, pragmatizm tek felsefe. Felsefe olmadan hayat olmaz zaten. Mevcut. E, reformizm gene güzel bir şey. Ekonomik devletçilikte. Şimdi ekonomik devletçilik mesela bu ikisinden yan yana koysam çok komik olur ama koyamıyorum. Hatta koyayım şöyle. Çok komik oldu şu an mesela. Çünkü kapitalizm aslında tam pardon dur böyle değil. Nasıl yapacağız biliyor musun? Heh. Yani şu ikisini yan yana koymak çok komik oldu şimdi. Ama yok. Ekonomik devletçilik iyi bir şey. Yani kısaca devletin ekonomiye müdahale etmesi denebilir. Zaten adından da anlaşılıyor. E, nasyonel sosyalizm bok gibi bir ideoloji. Nasyonel bolşevizm de bok gibi bir ideoloji. Anlatmaya gerek yok zaten. Bu komik bıyıklı adamın ideolojisi. Bu da onun çakması ama o da komünist hali. E, Juche, Juche Kim Jong-un'un komünizmi e, daha da berbat. Hani oçun altında bir şey olsa oraya kayardım yani. Baasçılık, valla Baasçılık ne olduğunu bilmiyorum ama Arabistan bayrağı var, oç. Ben böyleyim ne yapayım. E, üçüncü görüş de yine bu nasyonel sosyalizm gibi bir şey. E, şey döneminde işte e, bu İkinci Dünya Savaşı döneminde Japonlar ortaya atıyor. Hani kısaca gene ırkçı, e, savaşçı, agresif bir ideoloji. E, faşizmle yine oç. Anlatmama gerek yok. Bunları gördük tarihte örneklerini. E, otoriteryenizm, otorite, hani halka, halka baskı. Totalitarizm daha da berbat. Tüm halka askeri alalım, ülkeleri işgal edelim. E, militarizm de, e, şimdi militarizm bazı durumlarda iyi. O yüzden nefrete koyacağım. Şu ikisini yan yana koyacağım. Maskülenizmle feminizmi. Çünkü aynı bok. Hani gerçekten hiçbir fark yok. Aynı bok. Ee, biri erkekler ölsün kadınlar yaşasın diyor. Diğeri kadınlar ölsün erkekler yaşasın diyor. Bu kadar. Hiçbir fark yok arasında. Ee, monarşizm yine bok gibi bir şey. Biliyoruz zaten Osmanlı'dan falan bok gibi amına koyayım. E, anarko-komünizm. Anarko-komünizm de yine oç. Hatta bu ikisini yan yana koyayım. Ee, niye yan yana koydum? Aynı bok aslında. Anarko-kapitalizm, anarko-komünizm. Anarko şey şimdi, anarkoyu anlamamış olabilirsiniz. Anarko anarşiden yola çıkıyor. Anarşi. Bir de ben Latincesi falandır. E, anarşi yani. Anarko, anarşi, anarşi kapitalizm, anarşi komünizm gibi. Ama anarşinin her tonunun amına koyayım. Ben şöyle yan yana koy bu uçları, uçları. Ee, meşruti monarşizm. Meşruti monarşinin bu otuz bir Mart olayı var ya. E, o zamanki işte. Değil mi lan? O zamanki mi? Yok lan o değil amına koyayım <laughs> pardon. Hani meşrutiyeti zorla getiriyor ya bu İttihatçılar. O muhabbet işte hani. Padişahın yanında meclis var gibi. Ama yine de e, cumhuriyet varken olmaz. Tamamdır. E, benim ideolojim bu şekilde.
Ee, bir de şey yapayım. Hani bu şu an bu hali. Mensubumda iki tane olabilen hali. Eğer mensubumu doldurabiliyorsam açık söyleyeyim şöyle yaparım yani. Gerçekten mensubu istediğim kadar koyabiliyorsam şöyle yaparım yani. Mensubu ikiden fazla koyabiliyorsam bu. Koyamıyorsam bu. Yani böyle. Bilmiyorum, güzel bir testti bence. Gayet verimli oldu. Aynı şekilde anlaşılmayan ideolojileri de ben anlattığımı düşünüyorum insanlara. Buraya bok emojisi koymuş. Ben de koyabiliyor muyum? Ama ben de koydum. E, güzel bir testti bence. Evet, iyiydi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gidebilirsiniz. E, video burada bitti. Ee, ümidinizi kaybetmeyin. İntihar etmeyin. Biliyorum. Yine kazandı. Bunu aklınıza getirmek biraz geç oldu ama bu videoyu çekmem. Ee, üzülmeyin bence. Ee, tamam. Ee, görüşürüz. Bay bay.